Herkese merhaba. Ben şimdi Amsterdam'a gidiyorum. Evet, ceketimi kafamın üstüne koydum çünkü dışarıda bayağı bir yağmur yağıyor. Arabaya gideceğim. Ee, Melis uyuyor. Ee, öğlen uykusunu uyuyor. Ben de Amsterdam'a gidiyorum kira sözleşmesini imzalamak için. Ama ondan önce e, kaşlarımı aldırmak için randevu aldım. İkisi hani birbirine uysun diye. O yüzden önce kaşlarımı aldırmaya gideceğim. Uzun sürmez zaten, on on beş dakika. Ondan sonra İlhan'la buluşup e, emlakçıya gideceğiz. Kira sözleşmesini imzalamak için. Çok fena yağmur yağıyor. O yüzden inşallah e, trafik falan olmaz. Çünkü öyle oluyor genelde. Hani hava kötü olduğu zaman daha çok trafik oluyor. yüz kilometre gideceğim şimdi. O yüzden ben çıkayım. Geç kalmayayım. Kaşlarımı aldırdım. Dur çok sallamayayım kamerayı. Kaşlarımı aldırdım. Güzel aldı. Ama Burcu, benim kaşlarımı alan kız, kaşların çok incelmiş dedi. Büyük ihtimalle hamilelikten dolayı öyle dedi. Çünkü hormondan dolayı kaşlar düşüyor, dökülüyor dedi. Ee, çoğu hamile müşteriler görüyorum dedi. Benimki de <laughs> olmuş, bayağı bir incelmişler. İlhan'la da kavuştuk.
Ne?
<laughs> Bir hafta oldu mu? Bir hafta olmuştur.
Beş gün.
Bir, bir hafta işte.
Bugün beşinci gün işte.
Şurası. Kira, e, kira sözleşmesini imzalamak için gidiyoruz şimdi işte. Arabaları park ettik. Hello yap Melis. Hello. Ben eve geldim tekrardan annemlere. Um, gün bitti neredeyse. Çünkü ne yaptık? İşte imza, kira sözleşmesini imzaladık. Bayağı bir koca paket kağıt imzaladık. Oradan beri Türk marketine uğradık İlhan'la, işte um, ev için bir sürü şey aldık. Domates, patlıcan, yoğurt, bir şeyler aldım işte ev için. Oradan beri beraber boksa gittik. Boksa, çünkü bu ayın sonundan itibaren sözleşmeyi iptal edeceğiz. Aslında haftaya taşınıyoruz ama Aydın'a kiraladığınız için bu ayın sonunda iptal oluyor. Oraya da bir imza atılması lazımdı. Oraya imza attık. Onların hepsini hallettik. Sonra yüz kilometre yine geri geldim. Bir de hava çok kötü olduğu için trafik de vardı. Ve gün bitti. E terlik, terlik mi giyeceksin? Bunları mı giyeceksin? Oh, anne giydirsin. Okey. Gel giy. Gel otur.
Buna bir güzel McDonald's.
Gel bakalım. Oh, okay. <laughs> Gel. Gel annesi.
Tuba bak dört yüzmüş.
Oh, okay. Terlik mi giymek istiyorsun? <laughs> Okey. Al bakalım. Hı, terlik giydin. Hadi bakalım. <laughs> Okey. İlhan'la bir plan yaptık. Salı günü sabah dokuzda anahtarları alıyoruz evimizin. Um, ama Perşembe günü ayın on dördünde taşınacağız. Çünkü İlhan Salı ve Çarşamba çalıştığı için bunu yapamıyoruz. Ama Perşembe ve Cuma izinli. O yüzden Perşembe günü taşınacağız. Yeah. Kira sözleşmesini imzalarken bize şey dediler işte, yeni mutfak, yeni banyo ve aşağısı için yeni tuvalet sipariş verilmiş. Onlar geldiğinde bizimle kontak kuracaklar ve randevu yapacaklar işte onları yerleştirmek için. Biz sanıyorduk ki İlhan'a çünkü önceden söylemişler ki ustanın numarasını verecekler, biz randevu yapacağız diye. Ama daha yeni sipariş verilmiş her şey için ve geldiklerinde bize haber verecekler. Hey. Kardeşim Yasemin şimdi Melis'le markete gidecek. O yüzden arabadan bebek arabasını çıkartıyorum. Gel. Bu ne öyle?
Sen de geliyorsun. Sen de geliyorsun bak. Araban hazır.
Gel git Melis.
Eindelijk even naar buiten.
He?
Zo. Je bent helemaal blij dat je even weg mag.
Ah, sen daraldın mı evde? Kızım bugün dışarı çıkamamış çünkü bütün gün yağmur yağıyordu. O yüzden biraz canı sıkılmış, değil mi? Ya biraz sıkılmış canın. O yüzden biraz dışarı çıkartıyoruz. Ya. Melis her gün dışarı çıkartılmaya alıştığı için bugün de sabahtan beri gök gürültüyor, yağmur yağıyor, çok kötü. Çıkamadılar. Ama şimdi durdu. O yüzden azıcık bir markete gidip gelsinler. Biraz yürüsün.
Bu ne ya? Deze is te klein.
Hava alsın. Evet, şunu indirelim mi biraz?
Dus, uh...
Ben neem nog wat ik heb hier. Bye bye. Bye bye Melis.
Bak anneye bay bay yap. Ana yapıyor ya.
Mwah, mwah, mwah.
Hadi hadi gidelim de, hadi gidelim. Biraz markete uğradık. İçecek falan aldık. Ondan sonra biraz da dolaşalım dedik. Çünkü Melis bütün gün evdeydi. Ben de evdeydim. Bakalım oyuncak bah oyun oyuncak bahçesi var mı? Melis. Pijamayla geldi Melis. Aa bak ama oraya giremeyiz. Kapatmışlar. Başka arayalım Melis. Andere zoeken? Andere speeltuin ben biliyorum. Ben başka biliyorum başka speeltuin. Ya başka gidelim başka. Gitme oraya. Bu tarafa gel. Melis nereye gidiyorsun? Gel. Şşt, Melis. Ne yapıyorsun orada? Gel buraya gel. Ne yapıyorsun kız? Melis bak ne buldum. Buraya geldim. Aa, ben de geçebiliyorum. Yok geçemiyorum. Ben geçemiyorum. Ben geçemiyorum Melis. Gel buraya gel. Bak ta uzakta kaldım. Bak küçücük oldum.
Melis! Hey! Ya şimdi nereye gidiyor? Gaan we weer terug?
Dön dön.
<laughs>
Alamıyor.
Alamadın mı? Kolu yetmiyor.
Aa, zielig man.
Kolu al, kolu yetişmiyor bak. Alamıyor, kolu yetişmiyor.
Kolu yetişmedi. Anneciğim.
Vlindertje konmuş.
Ha.
Kolu yetişmiyormuş.
Ha. Yetişmedi mi?
Nog een keer. Yine yap.
Anne yapsın mı? Ha.
<laughs>
<laughs> Aldım.
Aldı.
Dur elin sıkışmasın ama. Voorzichtig. Heh.
Bicirik.
Deze gezicht niet.
Düp, düp, düp. Düp, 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 düp. Düp, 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 düp. Düp, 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 düp. Düp, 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 düp. Düp, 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 düp. Düp, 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 düp.
Biliyor musun? Ah, özür dilerim. Daha arabayı yıkamam bitmedi.
Düp.
Keşke her gün gelse.
Ik, ik voel haar gewoon helemaal krampen.
Ja.
Düp, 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 düp.
Kim acıyor bunu?
Melis çok gürültü oluyor.
Çok gürültü oluyormuş kız.
Sen kendine bak da boynuzlu Kazım Efendi.
Peekaboo! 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 Boo! Boo!
Yerini unutmuşum Çok iyi yaptınız be.
Boo!
Sevaba gidiyor.
Ne kız?
Neyse sen burada bekle, bir dua edip gelirim.
Boo!
Ah.
Boo! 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 Yuhuu! Boo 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 boo. Boo boo boo. Şuna bak baba, bak şuna bak.
Başımıza gelene bak. Heriften meteli kalamayız artık.
Böyle yapıyor öyle şey. Ooh, cool dude.
Hmm.
Cool
Bakalım
O ne?
dude.
kız. Dur görmedim.
O ne?
Gidiyor.
Nereye gidiyorsun? Düşeceğim valla.
Düşersin.
Güneş yok da kız.
Koşuyor bir de. Dicht doen? Nee, even dicht doen. Ja, goed zo, Melis. Hm.
O ne? O ne?
Artist.
Kijk haar gewoon zo.
Artist.
Artist, artist.
Artist, artist.
Melis, ben je artist? Bakayım. Hallo. Kom ik deze kant, dan gaat ze aan de andere kant kijken.
Kafayı salladı, yere düştü gözü.
Bakayım. Türlü göremedik.
Artist.
Melis.